yani gerçek olamaz değil mi? Ay ne var canım? Bir gün yeni akrabalarla toplanıyoruz, kafa dinlemek için tatile gidiyoruz. Ne var işte? Anne ben çocuk bakıcısı mıyım? O kadar kişiye nasıl bakacağım? Sana Mert yardım eder. Değil mi Mert'ciğim? <laughs> bak ederim dedi işte. Hemen tarafın beş çocuğa bakacağım. Ne sanki? İleride işine yarayacak bunlar. Anne, sence bunlar normal çocuklar mı? Ay hadi hadi. Bir şey olursa ararsın. Şu vazoyu da al bak gözün gibi bakana, tamam mı? O çok değerli. Yurt dışındaki akrabamız getirdi antika değerinde kız Mine. O bile mi geliyor? Gerçekten mi? E herhalde. Hatta bu videoya 24 saat içerisinde en az 80 bin beğeni gelirse efekan Kan Fransa'daki akrabalara gidecek. Hı? Gerçekten mi? E herhalde. Ne nice diyor böyle? 24 saatte 80 değil 90.000 bin video yaparız. Neresi boku? Bammine, sadece bir gün, en fazla ne olabilir ki? E hadi gittim ben, bir şey olursa herap. Şey Şüphesiz. Görüşürüz anne. Evet çocuklar, şimdi size kurallarımı açıklayacağım ve Mert de bana yardım edecek, öyle değil mi? Mert? Her neyse çocuklar, ilk olarak sözümden kesinlikle çıkmaz. ...yapmak yok. Robot ne demek abla? Biz usluyuz. Gözümün içine... ...baka baka yalan söylüyor şaka gibi. Her neyse şu anda... ...saatimiz 11 olduğuna göre... ...önce resim saati... ...sonrasında klasik müzik dinleme saati... Hı -hı. Ardından öğle yemeğimiz bol sebzeli olacak. En baştan söyleyeyim. Sebzeli yemek mi? Sonrasında 5 dakikalık sizin için bir oyun zamanı. Ödev saatimiz olacak. Film saatimiz olacak. Ve yatma zamanında tam 8.30'da. 1 dakika bile geçmek yok. 8.30'da yatılmaz ki. Nasıl program? Çok sıkıcı. <laughs> Burada kalkmak yok tamam mı? Burada usul durduğun için bir tane verebilirim. Birincisi tamam. Ee, çocuklar neredesiniz? Neredesiniz ya? Neredesiniz? Allah kahretsin ya. Of. Of. Anneciğim lütfen bugün dönün tamam mı? Lütfen. Bak ben bunlarla başa çıkamam. Aa neden canım? Küçük çocuklar. Bana bak çok yaramazlık yapıyorlarsa o hediye gelen vaziyi kaldır. Sakın kırmasınlar o tamam mı? Düşündüğün şey bu mu anne? Ben birazdan kafayı kıracağım çünkü. Kız o anki kaldır onu. Yarın sabah geleceğiz ya tamam. Of anne of tamam. Aa. <laughs> anne anne kapatıyorum. <laughs> Sakın. Bu vazo senin ve benim kafamdan daha değerli anladın mı? Geç otur yerine yani şimdi. Nerede bunlar ya? Efe kan. Neredesin burada mısın? Bunu bulmak da çok zor yani. Efe kan. salonda toplanırsanız hepinize hamburger ısmarlayacağız. Hey! <laughs> abla. İsteyince nasıl da dakikasında buradasın ama geç şuraya. Bir, iki, üç, dört, bir, bir dakika. Doruk yok. Doruk neredesin ya? Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum? A Alo anne bize kaç çocuk bırakmıştınız? Ya dalga mı geçiyorsun? Ne demek kaç çocuk? beş? Anne emin misin? Çünkü gerçekten bilmiyorum. Herhalde eminim. Kız. Anne şey her şey yolunda tamam kapat kapat. Mina abla beni buraya yapıştırdılar. Ne? Efekan mı yaptı? Ee, beni kurtarmayacak mısın? Ay, kusura bakma bir dakika. Hemen kurtarıyorum. O yüzden sıkıntı yok. Bunlar gerçekten çıldırmış. Madem öyle kalk hadi. Kim yaptı bunu? Hangisi? Tamam şimdi size hamburgerlerinizi getiriyorum. Fakat benim sözümden gün boyunca çıkmayacaksınız. Tek şartım bu. Tamam mı? Hepiniz söz verin bakalım. Söz. Alın bakalım. Hamburgerlerinizi getirdim. Çok güzel. Na, ne yaptın sen? İyileşti bir de. Yedi kere kırılınca artık anında tamir oluyor. Bak. Aa! Ne yapıyorsun? İzle. Düzeltiyorum. Olmadı. çekserek kanka. Evet. Oldu. Korkunç. Neden bütün kuzenlerin birbirinden tuhaf? Çoğal... Bitti mi? Bitti. Biraz fazla acısınız ama Afiyet olsun. Şimdi resim saatine geçebiliriz. Yoo. Ne demek yok Sözümü dinleyecektiniz, söz verdiğinizi unuttunuz mu çocuklar? <laughs> sözünü dinlememiz karşılığında hamburgeri smarlayacaktın. Ama hamburgerleri yediğimize göre sözünü dinlememize göre kalmadı. Yalnız böyle anlaşmamıştık. Anlaşma bitti. Saldırı. Saldırı. <laughs> ben ders çalışıyorum. Ders mi? Gerçekten mi? Mert, o beş yumurcak az önce bana saldırdı. Canımı zor kurtardım, anlıyor musun? Üzgünüm bile. Süper, en azından anlayışlısın. Yardım edecek misin? Hayır. Tamam, o zaman anneni arıyorum ve bana yardım etmek yerine Mert bilgisayar oyunlarıyla kafayı bozmuş diyorum. Of, tamam. Nasıl yapacağız? Bu sorunu tek bir şekilde halledebiliriz. O da Efeka'nın en çok korktuğu yöntemle tabii ki. Hedef geri geldi. Evet, durun durun. Doktor bey geldi. Bekleyin. Merhaba doktor bey. Girebilirsiniz. Merhaba Mina hanım. Doktor <laughs> mu? Mi? Mina değil Mina. Biz birbirimizi tanımıyoruz da. O yüzden hep böyle. Galiba altıma yaptım. Annemi istiyor yok. Çünkü Doktor Bey uslu olan çocuklara hiçbir şey yapmaz. Öyle değil mi Hı. Doktor Bey? Ah, evet, kesinlikle. Hmm. Neye baktın? Bıyıkların ne kadar güzel. İlerde benim de olacak mı? Muhtemelen tabii ki. Ama şimdi uslu bir çocuk ol ve mina ablanın sözünü dinle. Teşekkür ederim ve şey Doktor Bey. Doktor amcayı mi duydunuz. mina abla ne derse o. Ben şimdilik gidiyorum. Eğer sözümden çıkarlarsa söyle. Elimdeki en büyük iğneyi getireceğim. Tamamdır Doktor Bey. Hoşçakalın. <laughs> ne o bu? Doktor neden sallanıyor? Hayır canım sallanmıyor kimse. <laughs> kurtulduk. Benden bu kadar. Evet çocuklar, akşam oldu. Artık yataklarınızı yapıyoruz. Ee, hani film izleyecektik? Evet, önce film Tamam, sadece yarım saat. Çipslerinizi de getirdim. <laughs> İzlemeye başlayabiliriz. Herkes gelsin bakalım. Zanne abi film izlemek çok eğlenceli. Göremiyorum ki. Kendi gölge. Çünkü sana göremiyorum. <laughs> film izlerken her zaman uykum gelir. <laughs> Doktor planı işe yarattı. <laughs> ne kadar da usula. Benim tuvalete geldi. oldu? Doktor Asma abimiz. Ne? Ben görecek misin mi ya abla? Çıklar mısın? Çocuklar, uyudunuz mu? Ha, hayret. Ha, görev başarıyla tamamlandı. Yarın annem sabahtan geliyor ve her şey çok güzel oldu. Sen siz uyanmadan ben yavaş yavaş kırtayım. İyi geceler küçük melekler. Ertesi gün. <laughs> Mert abi umarım çok kızmaz. İsrail'in yeni kralı olması için Tanrı kimi seçti? Hazır ah! mısınız askerim? Hazırız. Evet. Pilitler bizi kandırdı. Bunu yanlarına bırakamayız. İntikamın kursu hazırız. Baksana. Allah'ım delireceğim, gerçekten delireceğim. Ekmek al, açın şu kapıyı ya, ne yapıyorsunuz? Uçacağız olsun ya oğlum? Bu arada az önce beni de kilitlediler sanırım. Ama kimin umurunda? ...sonra gelseydin daha iyi olur kadın. be evet, yani sen böyle baş edemiyorum ne yiyecek? Ee biz çıkıp bir gelelim dedik. Anneciğim, gerçekten ben bir şey yapmadım. Kuzenim olacak o beş küçük millet, beni onda ikindiği parayı unuttu. Aaa, pek fazla Bir de küçük küçük çocukları atıyor, görüyor musun? Kız bana bak, kız bana bak. Anneciğim dur, en azından iyi yanından bakmak lazım. Evimizin en yeni ve en değerli parçası olan bu antik ve parça hala kapı sağlam duruyor, değil mi? Oh.